Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Benim bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz diyorum. 2023 yılı AYDEDE elektriğim duvardan neleri olacaklarını, duvarda hangi elektrik sistemleri bırakıyoruz 2023 yılında Haziran aylarında. AYDEDE elektrik tanıtacağım 2023 yılı Haziran aylarında 26 Haziran ayı 2023 yılı gençler. Şimdi arkadaşlar AYDEDE elektrik bilgi vereceğim. Şimdi AYDEDE elektriğin kapısı açık gençler. AYDEDE elektriğin kapısında görmüş olduğunuz gibi sol tarafında eski zaman ışıklı zili butonumuz vardı. Butonun etraf kötüydü. Bir tane anahtar priz, bir de kapı zili çağrı bir de buton taktım. Vico marka çerçeveli bir de anahtar şekli zil butonu uyguladık kapıya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi odamıza hangi elektrik duruyor, hangi elektriği bıraktığımız şeylerimizin odamıza girdik gençler. Şu anda geldik. Gelmiş bulunmaktayız. Evet. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi benim odamda şu anda elektrik sistemlerim şöylelik sensörlü lambalarımız görmüş olduğunuz gibi sizlere az bir şeylik kalmış sensörlü lamba. 4 adet sensörlü lamba var. Bir de kapı zillerimiz şöyle deneme bir de kapı zillerimiz de şöyle. Bunlar da eskiden bile A blok. Bir de burası görmüş olduğunuz gibi ben bunu çıkarmıştım yer kaplıyor diye. Yer katlamasın, ne yer kalsın diye. A blokları bölümlerimizi buraya almıştık. Eski zamanlarda çalışmayan zillerini buraya asmıştım. Şuraya asmıştım yani. Zamanca ben bunu sahibinden.com'a bir de Letgo'dan satacağım bunu. Sonra da şeye gelelim. Sensörlü lambalarımıza gelelim. Sensörlü lambalar şu anda çalışıyor. Bazısı çalışıyor ama ampullerimiz patlamış. Ampullerimizi bir de değiştirmek gerekiyormuş. Ampullerimizi değiştireceğiz. Şu tabuda görmüş olduğunuz gibi audio marka sesli diyafon içlerini apartman giriş kapılarında kurulan bir de zillerimiz var. 16'lı zil. Diğerlerini uzunluk bir panellerimiz mevcut. Bir de daha sonra bir de uzun bir panellerimiz mevcut. Bunlar da çalışmıyor. Bunları da çalıştırmıyoruz. Bunda da sistemde elektrik yok. Bunlar da sistemde ayrıca elektrik sistem kapalı olacağı için de o yüzden elektriği kapatmıştım. Bunlar da audio marka daire içleri, apartman giriş kapılarında sesli konuşulabilen bir de kapıyı açma sistem, bir de konuşma bir de. Daha sonra basırık tutturduğun zaman bir de buradan sesimizin bir de panelden gelmektedir. Şimdi benim yaptığım durduğum Eski zaman alarm sistemimize geliyoruz. Alarm sistemimiz şu şeklinde K-pit bulunmakta. Gösterge, mavi göstergeli tuş takımı bir de dokunmatik bulunmakta. 2 adet manyetik kontak, uzaktan kumandası, hareket dedektörü mevcuttur. Burada Koçtaş, bir de eski zaman Koçtaş, bunu eskiden bunlarından telefonla arama bir de sabit bir de telefon arama bir de sabit bir sensörlü bir de mevcuttur. Bir de sensörlü alarmımız mevcuttur. Alarm çaldığın zaman e-telefon sabit olanan bağlanmakta. Ondan sonra e-telefonunuz çalmaktadır. Alarm devreye girdiğin zaman bu. Burada da kablosuz planet için hareket dedektörü mevcut. Kablosuz. Bu da desi alarm için desi hırsızlık bir de güvenlik alarm sistemlerimiz, kablosuz pır dedektörlerimiz mevcuttur. Bunlar da audio marka sesli diyafon daire kapıları için yani böyle kapıların giriş kapılarında şu şeklinde apartman zili uyguladık. Çalışmıyor ama enerji yok. Bu da görmüş olduğunuz gibi yangın alarm sistemi mevcut. Şu anda elektrik olmadığı için kornamız ötmez. Burada gördüğünüz gibi normal kapı zillerimiz mevcut. Normalde aynı şekilde 9 numara kapı ziller. Bir de şunlar da çalışmıyor ama bazısı. Ama pilleri bitmiş. Piller biten olan ötmez. Şimdi bir sirenimiz mevcut. Alarm sirenimiz. Bir de daha sonra harici siren çift bir de öten hoparlörümüz mevcut. Buraya da bir tane oraya uyarı yapıştırıyoruz. Bazen burada da elektrik tesisatı geçen var. Açık elektrik de bulunmakta. Bak burada da gördüğünüz gibi açık elektrik var. Buraya için elektrik tehlikesi adet elektriğe hep böylelik takılırsa böyle uyguladık. Böyle görmüş olduğunuz gibi kablosuz pilli lambalar mevcut. Şöyle görmüş olduğunuz gibi pilli lambalarını bir de YouTube'dan bir de izleyicilerimize de gösterelim. Burada görmüş olduğunuz gibi nereden baksan 5 adet lambalar mevcut. Evet, burada da gördüğünüz gibi şurada binanın terk edilmiş Esenkent Süleyman Demirel Caddesi Happy Center en üstü terk edilmiş binalarımızda da bir de eski basmış olan fotoğraflarımız mevcuttur. Böyle bazen böylelik şeylerde bir de filma fotoğraflarımız da mevcuttur. Audio elektroniklerimizi de yolladığımız şeylerle, resimlerle filmalarımızın. Şöyle de Böylece klimalar bir de audio marka görüntülü yapıyor. Bir de daha sonra böyle fotoğrafının bir de reklamını kesmiştim. Şunu böyle bir uğurla yapıştırarak dizmiştim. Şurada GTA 5'in hile kodları var. Hileleri var. Oyun konsolunun düğmeleri, şeyleri, hileleri yazıyoruz. Hile veriyoruz GTA 5'te, PS 3'te. Araba hilesi verirsen arabayı veriyor GTA. Daha sonra uçak verirsen o uçağın hangisine uçak yazıyorsa o uçağın hilesini veriyoruz. O uçağı otomatikken oyunun bir de kendiliğinden çıkıyor. Bunlar da gördüğünüz gibi. Benim de eşyalarım, kapının arkasındaki eşyalarım havuza gittiğimiz için benim mayonum da kapının arkasında asarı pembe. Pembe mayonu. Havuza giderken bununla gidiyorum. Bununla çıkıyorum. Pembe mayonu giriyorum. Bir de gördüğünüz gibi çantam bir de rakam. Havalar serin olduğu zaman bazen onu da giyinebiliyorum. Onu da giyiniyoruz. Akşam bir yere gittik, bir yere çıktık. Akşam bazen serin oluyor. Bununla çünkü bazen bir de ceket bir de ceket diyelim. Buna şeyini diyelim herhalde. Löka diyelim. Onları alıp dışarıda gezerek bir de çıkıyoruz bir de. Daha sonra burada da kullanmadığım eşyalarını bazen dolabın içine yer katlamasın diye buraya bir tane cıvata koyduk. Cıvatayla kullanmadığım eşyalarımla arada buraya asıyoruz. Ondan sonra işimizin bitmiş oluyor. Evet. Burada gördüğünüz gibi yatak odasında en sağ tarafında bir de vantilatör var. Yatarken bir de çalıştırıyoruz. Yaz aylarındayız. Çünkü çalıştırmamız gerekiyor. Ama çalıştırsam da yatağa bir hava verip bir de hava vermesine karşı insanı vücudu bir de kafasına bir de serin bir hava verir. Evet, şu anda şimdi yaşıyorsanız benim odam elektronik eşyalarımız şu şeklinde. Evet. Çalışan ziller bir de 6'ya kadar mevcut. 6'dan sonra 7'ye bir de yani 7'ye 6'dan sonra 7 başlıyor. En solda 7'de. 7'den sonra 8 adet çalışan zillerimiz yok. 8'den sonra derken de daha fazla ziller şunlar var ama bununla bağlantılı olmadığı için bunlar ötmüyor. Bunlar da çalışmıyor gençler. Evet. Burada da gördüğünüz gibi şeyler de prizler de her şeyi prizlerimiz bir de elektrik ortak şeylerin bağlanan yerlerle bunlar da mevcut gençler. Şimdilik burada da gördüğünüz gibi karşı taraf mavi lambası. Akşam olduğun zaman, geceleri olduğun zaman burada sinek öldürücü mavilerimizin bir de mavilerine ışığı bir de sinekler uygundur.
Sinek buraya çarptırdığın zaman sinek öldürüyor. İki tane uyguladım. Şimdi bunları görmüş olduğunuz gibi sinek çarptırdığın zaman, ceylanın çarptırdığın zaman sinek kendi otomatikken hayvan kendini elektriğe çarptırıyor, geberiyor, ölüyor. Yere çakılıyor. Birisine biri buna yapışıyor, birisine biri yere çakılmaya başlıyor. Karşımıza Galatasaray bir de resim. Sonra bir de çalışma bir de spot lambalarımız mevcut. Smart TV. Gece bir de yatarken yatak saati mevcuttur. Smart TV'nin en sağda ışıklı bir de ile yani uzay saati. Bir de uzay saati mevcuttur. Burada şeyler burada görmüş oluruz. Matkaplar bir de elektrikle çalışan matkap, asetonlarımız bir de kullandıklarından Emil abilerin, ustaların kullandıklarını bir de Japon yapıştırıcısı çubuk kuruması özel bir spreyler mevcut. Bir de kartları bir de etiket yaptırıp bir de etiketlerimizi de kartlardan çıkartıyoruz. Buradan bir yerlerimiz lazım olduğunda bir yerlerimizin odamızın bir yeri duvarımıza yapıştırıyoruz. Daha sonra bunları kapı zillerimiz eski zaman kablosuz zillerimiz kullanmadığım ziller bunlar koyulmuştur. Daha sonra şeylerde plastik bir de kanallar da şuradakiler de kanallar da bir şeyler yaptıkları zaman plastiği kapatabilmek kanallardan kanalı kesip plastik yeri yani hangi plastiği yapıştıracaksak yedek bir kanal bir kapak da oraya da uyguladık şu şeklinde. Bu da görüntülü diyafonun audio'nun markasının şunun ekranın yerine eski Emir Deniz otobüsüne resim çekilmiştir. Bir de benim eski teyzem bir de eski Emir'in bir de daha çoğunun küçüklüğü. Audio yazıyor. Görüntülü markasının ekrana görüntülü diyafona çıkmış eski Emir. Burada da çünkü ampul düğüden dolayı burada da tehlikeli uyarısı da uyguladık elektriğinde. Şu şekli görebiliyorsan ölü iskelet kapağı görebiliyorsan bir de elektriğin uyarı bir de etiketini de şuraya da uyguladık. Televizyon kumanda kutusu mevcut. Nazar değmesi, nazar da 3 adet nazar mevcut. Bu da benim eski fotoğraflarım Bakırköy sahilde çekilmiştir. Bu da gördüğünüz gibi audio görüntülü diyafon şifre panelimiz. Hangi daireyi aramak, hangi tuşladığınız zaman çana basmakta, çana basınca deneyici bir de deneme bir de ding dong vermektedir. Bu da gördüğünüz gibi eski emirlerin çıktıklarını Ses tellerinin çıktıklarının fotoğraflarımız mevcut. Kulaklık kablosuz, bir de kablosuz kulaklık, karşımızda bulunan cepten tablet ekranı mevcuttur. Evet, şu anda buraya genellikle buraya geldiğimiz zamanlarda aynı şeyle duvarda ne varmış, ne yokmuş. Aydede Elektriği ilk geldiğiniz zamanlarda hangi duvarda var, hangi duvar yok da onları da beyler anlayabilecekler. Şu şeklinde gençler. Burada lava lambası var. Gece lava lambası bulunmakta. Tavan şu şekli. Disko topu, bluetooth topu var. Şarjlı lamba var yukarıda. <coughs> Şarjlı lambada burada elektrik kesildiği jeneratöre karşı jeneratör gibi otomatik bu şarjlı lambada devreye girmekte. Şunlar 3 adet led ampuller mevcut. Aydede Elektriği akşam olduğu zaman çok sıcak ışığı vurmasına karşı 3 adet lamba ampullerimizin sağlanmakta gençler. Burada Galatasaray sağlanabiliyor. Daha sonra şurada da görmüş olduğunuz gibi kullanmadıkları eşyalar dolabın üstünde şu şekli karşılaşabiliyorlar. Burada gördüğünüz gibi karşımızda bulunan bir de karşıda da bir de tavanın bir de etraflarında şu şekli güvenlik etiketlerimizi de oraya da uygulayan da mevcut. Daha sonra burası kamera mevcut. O kameralar Aydede Elektriği 24 saat 7 gün 24 saat burayı boyunca bu kamera sistemler Aydede Elektriği kayıt altına almaktadır şu şekli. Bu kameralar artık 24 saat izlemekte. Güvenlik polis merkezlerinde şu şeklinde bunların da polise oda sahibinin polis merkezine gidip hırsızın girdiğini oda sahibi git polis merkezine gittiği zaman şu şeklinde polisleri göstererek kamera kayıtlarından polislerle göstererek kimin giydiğini, kimin yabancının ile yani hırsızın girdiğini, giremeyeceğini polisler tanıdık oldukları zaman polisler kamera kayıtlarından bir de kamera kayıtlarından polisler de ile hırsızı bir de kendilerinde polislerinde iletişime kurarak bir de iletişime tanıyacağıyla o yüzden de tanıdıkları zaman polis onu en son yakalayabilecekler. Yakalayarak bir de yakalayarak karakola bir de hapse testini etmektedir. Şu şekilde hapise testini edilecektir.
Burası artık güvenlik kameralarımızın uyguladık. Güvenlik bir de güvenlikli kamera sistem uygulamasak uyguladığımızda bir de odayı bu şeklinde 24 saat 7 günde içerisinde kamera kayıtlar kaydetmektedir. Kaydedecektir yani. Şu şekli. Buraya kaydetmekte. Bazen burası şu anda hırsızın bakacağı yeri şu şeklinde kamera görüntü ayarlarından yaptık. Görüntü ayarı şu şekli buraya çekiyor. Yatağa doğru bakıyor. Hırsız girdiğin zaman kamera kayıtlarımızın oda sahibinden bulabilecek. Şu şekli. 24 saat kayıt altına almakta. Güvenlik evimizin sistemimizin koruyacağımızın bir de altımıza almalıyız baya gençler. Güvenlik sistem en sonunda bunu altına alacağız. Almaktadır. Şimdi başlamadan önce burada camlarımızın şu şeklinde arkadaşlar. Bu içerideki buraya insanlar gelenler Ayde Elektriği görsünler diye. Gece yatarken perdeleri çekiyoruz. Sabah açıp Ayde Elektrik açılış olduğunda perdelerini açıp insanlar, dışarıdaki insanlar bizim evimizin, odamızın şu şekilde elektronik eşyalarını görüyorlardı. Bir de görmekte. Bilgisayar çalışması bir de koltuklarımız mevcuttur. Buraya bir de daha sonra çalışmalar, bir de bilgisayar, bir de koltuklar, bir de bazen videolarımız arada Emil abi söylemekte. Biraz hırsızlar geldikleri zaman buraya bazen vendilenlerinin başına çıkıp içeriği görmeyi sağlayabilirler. Olan arkadaşların merak edenleri kişileri bakabilirler. Bazı videolarımızın uyarıyoruz. Ne diyoruz ki yani burada da kamera sistemler bir de 24 saat buraya izlemekte. Daha sonra karşısı da bir de yukarıda da kamera bir de buraya dışarıya bir de izlemekte. Daha sonra da kaydetmekte, bir de içeriye de kaydetmekte. İç ortam bir de kameralar da şuralarda mevcut. Burayı da kaydetmekte. Farıza kartında kaydediyordur. Şu şeklinde bir de gizli bir de farıza kartına içine yani kamera kayıtlarına bir de kaydediyordu, bir de kaydetmekte, etmekte, bunları da yüklemekte. Cep telefonlarımızın da daha sonra da uygulamalarını da açtıklarında zamanlarda bir de daha sonra da özel uygulamayla kamera uygulamalarını şunlarını uygulamalarından açıldığın zaman kamera kayıtlarımızın oda sahiplerimizin de şu şeklinde kimin geldiğini, kimin gelmediğini kayıt altına almaktalı olanlarını Oda sahibinin bir de oda sahibimizin bir de şu şeklinde kamera kayıtlarında incelemekte ve de daha sonra da kontrol altına almakta. Şu şekilde kontrolü altına bir de alacaklarmaktadır. Burada led ışık şu şekli. Bir de rüzgar gülümüz mevcut. Daha sonra gençler rüzgar gülüne bir tane şey uyguladık. Mavi led ışık uyguladık. Onunla bir bilgileri vereyim. Mavi de led ışık dışarıdan bakılmakta. Dışarıdan bakıldığında bir de şu şekli, dışarıdan bakılınca bir de bakılışına yakışmakta şu şekli. Koku makinesi var. Koku verildiğinde bir de güzel kötü kokuları karşı ID elektriği kötü kokuları gitmekte. Güzel kokmakta. Bir de güvenlik kamera sisteminin hemen karşımıza bulunan oda spreyi mevcut. Oda spreyi şu an kullanılabiliyordur. Bugünlerde oda spreyi dolu. Oda spreyi pıs yapıldığı zaman kötü kokuları karşı bu da önlemene biliyor. Oda spreyi gençler. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler diliyoruz. Burada artık güvenlik kameralar buralarda. Bundan sonra dışarıda ile ID elektriği bakanlar kişileri vendilenlerin başına çıkararsa iki tane kamera var. Kameralar var burada. Bir de güvenlik kamerası da yukarıda da kamera mevcut. İç ortamda kamerası da var. Şimdi bunları bilgilerini vereceğim takipçilerini. Benim odamı farz ederim düşün. İzinsiz karşı yabancı geldi bizim sitemize. Gençler bunlar da kayıt altına almakta. Bak kesinlikle güvenlik kamerası var. İç ortamı güvenlik kamerası da mevcut. Güvenlik kamerası için. Bak etiketimizi de uyguladık. 7-24 saat ile kamera izlemekte. Bunlar da okunmakta. Daha sonra abi kamera bütün buraya bakıyor, izliyor. Camı izliyor. O dışarıdaki dış ortam kameralar da sistemde. Sitenin içerisine yolları da bakıyor. Oraya da kayıtı altına almalıyız. Bak kayıt Türkçem güzel değil de kusura bakma. Ama abi bu doğrusunu söylüyorum yani. Kayıt yapacak bunlar bak. Kayıt altına almakta. O söylemediğin şeyi söylemeyeceğim abi. Bunu neyse okullarda, üniversitede öğrenirim neyse. Bu dış ortamda kameralarda kayıt. Bak bunlar kesin kayıt altına almayı onu söylemeyeyim. Ne diyeyim buna? Şey diyeceğim buna. Abi. Evin dışı camın ortasındaki dış kameralarda bir de kayıt altına almakta.
Türkçesine şeyini diyeceğiz. Bir de Türkçesine bir de almakta diyeceğiz. Alıyor yani kayıt almakta gibi de kayıtla bir de dışarıdakiler de alıyor. Bir de daha sonra ID Elektriğin içerisindeki de iç kamerası da kayıt yine de altına bir de o kendi farıza kartınla gizli farıza kartınla yine de alıyor. Yine de almakta. Şimdi bunlar da abi 3 adet kameralar izleniyor burada. 2 tane kamerası da dışarıda var. İç ortamda bir tane de ID Elektriğin içerisine bir de izlenmekte, bir de bakmakta. İç ortam bir de bir adet kamerada daha sonra burasına ID Elektriği izleniyordur. Bir de izlenmekte. Farıza kartına kaydetmekte. Şimdi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımızı lütfen rica ediyorum. Abone olduğunuz zamanlarda beni çok mutlu etmiş olacaksınız. Beni çok mutlu edeceksiniz. ID Elektrik tanıttık. Bilgilerini, belgeselleri verdik. Ondan sonra şu videolarımızın ID Elektriği izinsiz karşı merdivenlerimizin başına çıkıp odamızın izinsiz bakmayın. Bak kayıt edebilir. Burada da kamera sistem. 2 adet kameralar da dışarıda da var. Daha sonra farıza kartını kaydettikleri zaman Emir abi telefonlarımızın uygulamasına girip kimin gireceği, kimin suçu varsa kamera kayıtlarından bulabilecek. Bak sen geldin, seni bulabilirim bak kameradan. O yüzden bak bu kamerayla bir dışarıdaki kamerayla mesela. Hangisi kamerayla görüyorsam, hangisini kullanabilirsem. Üçün birden kullanıyorum abi. Üçün. Dışarıda iki adet kameralar bir de onların da ikisini de kullanıyorum. Daha sonra iç ortamda bir de bir adet kamerada onu da kullanmaktayım. Onu da kullanıyoruz. Söyleyeyim hemen. Arkadaşlar bunu takip ederlerse çok sevineceğim. Takip ettikleri zaman bu videolarınızı beğeneceksiniz. Takip edin. Lütfen abone olduğunuz zamanlarda benim için çok mutlu etmiş olacaksınız. Ben de çok sevineceğim. Kamera farıza kartı değil ama diyebiliriz. O farıza kartının nerede takıldığını onun bilgi veremeyeceğim çünkü. Hırsızlar çünkü bilmesinler diye farıza kartı ne tarafta takılı, ne tarafta takılır değil. Herkes izleyecek çünkü. İzleyeceğinizlere bir de izleyicilerine kamera bilgilerini kameranın içerisinde farıza kartı hangi cihazda takılı, hangi cihazda takılı değil takipçiler izliyorsa bunları da YouTube'un kanalının sahibi kamera farıza kartına ayaklarını da bilgilerini çok fazla da bilgilerini bilgi vermeyecek.
Cihazın hangi kartı takılı, hangi kartı, yerin nerede takılı, yerin nerede takılı değil. Emir hiçbir zaman bilgi veremeyecek. Hırsızları karşı, hırsızlar farıza kartını söküp alıp götürmeleri için farıza kartının yerini söylemeyeceğiz. Güvenlik kamera sisteminin ne tarafta takılı farıza kartının ne tarafta değil, hiçbir zaman onun bilgileri vermeyeceğiz. Hırsızın bir de yabancıların karşılığı bilmemesi lazım. Bu internetten izleyicileri karşı, takipçileri, izleyicileri karşı. Sadece buranın için kayıt etmekte, kayıt altına almamayız. Bir de bunu konuşamıyorum. Kayıt altına almakta. Bu odayı kayıt altına almakta diyeceğiz. O odayı buraya çekiyor demek yani. 24 saat boyunca buraya kayıt altına almakta diyeceğiz. 24 saat kayıt altına almakta. 24 saat burayı çekim yapıyor kameralar. Onu diyeceğiz. Onun bilgilerini vereceğiz. Anlaşırsınız. Bu şekilde anlaşılacaksınız bu videolarda. Yani bir tane Türkçesi fikrimin kötü çıkıyordu da kötü çıktığım için bu bazı şeyleri videolarda söylendiklerini bir de biraz bazı şeyleri tekrar söyledim de tekrar ettim de ben bunları bazı şeyleri kusura bakmayın da şuraya şöyle de tanıttık elektronik şeylerin, eşyalarını, şeylerini. Ben üniversiteye okula gittiğimde o kelimeyi düzeltmeye çalışacağım. Şu şalesini. Bu kameralar anlaşım olmasın, bilgilerimiz dışarıdaki olmasın. Kayıt ediyor kesinlikle. Kayıt altına iç kameralarda kayıt altına almakta. Daha sonra dışarıdaki de kameralar kesin kameralar. Orası da kayıt altına almakta. Şimdi burası da kesin 24 saat boyunca odayı çekmekte. Odayı çekip kaydediyor şu şekilde farıza kartına. Evet. Arkadaşlar kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. ID Elektrik'te YouTube kanalımızda kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay. Bay bay diyorum. Bay bay.